Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tabi tablomdan çıkan atları. Umarım iyi program geçiririz. Pazar, iyi pazarlar dilerim bugün pazar olduğu için de. Bu program konması için İstanbul'u, Adana'yı iç içe kattılar. Burayı Elazığlı atçılara hediye ettiler. Valla T C K'nın bir hediyesi Elazığ, Şanlıurfa bu bölgelere ekstra yarış koyaraktan teşvik yapıyorlar. Kendilerine göre doğru tabii. Atlar da bakın kısa gün aralarla koşmak zorunda kalıyor. Birinci koşu altı, altı koşusu var. Birinci koşu handikap on dört, handikap üç. Ferit eğer kurgu bendeki çıkan kurgu Ferit son ayağa kadar yarış almıyor. Son ayaktaki atın da kazanmasını bekliyorum Ferit'le. Oraya kadar önermeyeceğim Ferit'in atlarını. Burada birinci koşu olması yedi nolu safkanın bende net favori olduğunu, kazanırda olduğunu, tek olabileceğini gösterdi. Sizlere de öneririm ilk ayaktan risk almak isteyen arkadaşlara. Çok yani öne çıkan çok fazla atlar var. Misli kurgular için tek olur. Sürprizini iki yapar arkadaşlar. yedi arkasına da ikinin girmesi gerekiyor. Ben de çıkan bu. Diğer atlar herhangi birisi gelir. Yani, e, diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Önereceğim safkan şimdilik yok. İkinci koşu şartlı dört. Buraya dikkat edin. Burası sürpriz yeridir altılının. Arapların şartlı dörtleri. A G F'sine çok fazla güvenmeyin. dört nolu safkan. Kısa vade altı kazanıp şartlı dörde geri düşmez. Yaptıkları iyi bir şey değil Hikmet Çelik'in. Bugün İstanbul'da aynısı vardı bu koşunun bir benzeri İngilizlerde. İlk ayakta e, ne yazık ki dört gibi atımız var. Atı arızalı sokmuşlar yarışa. At yürü gitmiyor yani. Gitmeyen atı getirip koyuyorlar. Grubun en yüksek handikapına sahip safkanı yarışta yok. Öyle bir grup sürpriz çıkartır. Önereceğim dört tane safkan var. dört buçuk hatta. Bir Baba Yaga burada etkili olur. İyi koşar. En azından ikiliden düşmemesi gerekir. Sürpriz atın kazanmasını istediğim safkan da bu. yüzde beşlik bir at mutlak olsun derim kuponlarda. Özel bir tekiniz yok ise. altıdan da iyi yarış gelir. Plasesi A G F görünen atlardan e, gelir. Yani onun da A G F var dedi göz ardı edemem. Rakip yedi ve iki Kaysbert'ler. Zaten Kaysbert olmaları yeterli bu grup için. Yazılır yedi ve iki. Bir startta kalıyor iki nolu safkan. Kalsın. Gene kalsın. Gene yazacağız mecbur. Sürprizde kalır. on gibi yukarıdan dört, dokuz, on bir, üç, beş, sekiz diğer atlar dediğim Maiden at dahil, sekiz dahil. Bu şartta artık diğer atlardan herhangi bir sonuç çıkartabilirler.
Bakın Kaisenberg, Kaisbert. Bu da Kaisbert. Bunu da işaretini yapayım. İstanbul, Kocaeli, Adana sıkıntı göstermiş, arızalanmış atları getiriyorlar. Şartlı yarışları kaydediyorlar. En uygun şartlar da şartlı üç, şartlı dörtler genelde. Yüksek handikaplı atlar. Ne yazık ki istedikleri koşuları hiçbir zaman yapmadılar. Bizler de görüyoruz atları. Favori çıkıyor halinde. Bizleri de yanıltıyorlar. Burada yanıltırlar. O yüzden dikkat edin derim. Özel tekiniz varsa kullanın. Yok ben dördü A G F'yi tek atacağım diyen arkadaşları buyurun yani atın. Ona bir, bir şey diyemezsiniz yani. Bir şey diyemem kendi adıma. Yalnız genel tecrübem bu yarışta ters bir sonuç çıkma ihtimalinin yüksek olduğu önerdiğim atların kuponda, kuponlarda bulunması gerektiği. Üçüncü koşu şartlı iki dişi, iki safkan ön planda olur. Tek olacaksa dört misli kuponlarınıza dördü tek öneririm. Şartın atı bu, kazanması gereken at bu. Eksik koşarsa Maiden, Maiden'ı sprintte çok iyi çıkan, kilo alan grubunda kaliteli at olan iki nolu safkanı rakip olarak öneririm. Bu kadar. Bu ikisi de çok eksik koşarsa bakın. Çok eksik koşarsa diğer atlardan herhangi biri kazanır artık. İşlerinde maiden atları var. Çıkmazlar kolay kolay. Meşakir olayını hatırlarsanız at maiden'dı, tutarak ikinci kalmıştı. İşte o tip yarışlar olur burada. Tabii o, o yanlış yapmıştı. Göstere göstere bunlar göstermezler. İyi jokey göstermez. Kötü jokeyler göstere göstere ikinci olur. Yani dışına kim çıkar? Küçük Havin, yani bu iki atın çok eksik koşması halinde. O da maiden çıktığı için bir nolu safkan. Dördüncü koşu handikap on beş, handikap üç. Misli kuponlara, normal kuponlara üç nolu safkanı tek olarak öneririm. Bakın bu da net yarışın şartın atı dediğim atlardan kazanır da olmuş, tek olacak safkan. Nokta. Gelir gelmez şu olur bu olur, yarış at yarışıdır. Her an her şey olur tabii. Normali bu. Sonrası yarış mesafenin kısa olması, handikap olması yarışta her türlü sonuç çıkartır. bir iki bu grubun atları değiller. Şartlı atları bunlar. Handikap on beş atı değiller. Kaydettiler, ederler. dört de buna benzer bir safkan. Hani üç eksik koşarsa dörde gidebilir. Bırakırlar çünkü yukarıdaki bir ve iki. dört sürprizini imza atar. beş hatta altıya kadar gidebilir yarış aprantilere. Bunlar da şartın atları ama mesafe çok kısa. Yani iyi bir üç, iyi koşar durumda olan üç nolu safkan aşağıdaki atlara geçilmemesi gerekir. Takılıcı atlar iyi atlar. Yani kısa vadeden gelen bir iki. A G F'si yüzde kırk dokuz. Bir daha pas geçiyoruz üç iki nolu safkanla. Hani şartlı dört olsa, şartlı beş olsa iki tek olur.
Yani şartlı yarışta iki tek olur. Ya da bir rakip olur. Diğerlerini önermem. Ama handikap yarışta üç olur, dört olur. Bu kez de bir iki önermem mesela. Bütçeniz oranında değerlendirebilirsiniz tuttuğunuz atları. üç buranın teki. Beşinci koşu şartlı üç, yamak iki. birin yamak iki aprantisi hata yapmazsa bir kazanır. bir eksik koşarsa üç kazanır. üç eksik koşarsa dört kazanır. Gördüğüm bu sıralamam bu şekilde. A G F'leri doğru. Sonraki atların yazımını size bırakıyorum. Ben de bunlar çıkıyorlar arkadaşlar. Diğer atların ihtimali zor da olsa olabilir. Yani şartın kilosunu taşıyan iki nolu safkan olma ihtimali vardır. Yeriniz varsa iki, beş gibi safkanlar ara vermiş iyi değil durumu yazılabilirler. Şunun da işaretini yapayım. dört gibi kalmasın. Son koşu altıncı koşu şartlı iki dişi. altı net kazanır da Ferit burada bekliyorum Ferit'i. beş koşuda beklemiyorum. Burayı kazanması gerekir. A G F doğru. Yarışta gördüğüm yüksek handikaplı kaliteli at. Sürprizini İzmir'den gelen bir üç nolu safkan var. Ne koşacak bilmiyorum aprantisiyle. Çok ön planda öneremem. yedi Aktaş'ın gülü yapar. Sürpriz ihtimali safkan yedi çıktı bende. altının arkasına yediyi bekleyebilirim. İkili bitebilir. altı eksik koşarsa da yedi favorim olur. üç ve diğer atlardan tercih etmenizi öneririm. Elazığ altı koşulu program biraz da ayrıntılı verdim. Ben de çıkan bunlardı. Umarım yazdığımız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.